Hepinize merhabalar arkadaşlar. Cities Skylines iki serimize devam ediyoruz. Şimdi e, en son, bu arada ben bir tane yorum atlamışım. Unutmadan onları tekrar bir kontrol etmek istiyorum. Bir saniyenizi alacağım. Hastanenin ismini Akdeniz Hastanesi koyar mısın e, diye bir yorum gelmiş. Hemen koyalım. Akdeniz Hastane değil bu, daha çok sağlık ocağı da, neyse hastanesi diyelim yine de. Ne yazdım ya? Hastanesi. Heh. Tamam. Bunun adını koyduk. Başka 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 hemen kontrol ediyorum. Başka yok. Tamam. Devam edebiliriz. En son ne yaptık? Okulumuzun yan tarafına şöyle büyük binalar falan yerleştirmiştik. Zaman akıyor. Paramız sürekli azalıyor ama çok da şey yokmuş. Eksi seksen üçten bir şey olmaz. Ee, bir yandan sanayi ihtiyacımız var. Sanayi ihtiyacımızı karşıladıkça yerleşim yeri ihtiyacımız artıyor falan filan. O yüzden ufaktan bir şöyle, e, şöyle yapalım. Biraz şuraya bir yerleşsinler. Duruma göre e, eklemeye devam ederiz şimdi. Şuraya da koyacağım ben bu küçüklerden. Küçük evlerden buraya da yapalım. Tamam, dolacaktır herhalde diye düşünüyorum. Buraya bilemedim. Şu köşeye bir yere şöyle bir şey yapabiliriz. Bu ne olacak bilmiyorum ama olsun. Bir bakalım ne olacakmış. Ayrıca sanayi alanımızı da büyütmeye devam edelim. Biz bunu üstten geçirdiğimiz için şu anda iyi olmadı. Bu, bunu bir kıralım, biz alttan geçirelim. Şurayı da şöyle yapalım. Elektrik şuradan buraya şöyle alttan gitsin. Ki şuraya birazcık daha uzatma e, şansımız olur. Şöyle hemen hallediverelim. Buraya da yeni sanayi alanlarını koyalım. Şöyle bir alan daha açsak. Bu arada artık kesinlikle depoya izin vermeyeceğim. Koton deposu bulunmalı mı? Bir tane şey yün, bir tane yiyecek deposu var. Tamam, güzel. Çok depo olmasın ama bir tane tavukla ilgili bir depomuz var. Güzel. Bulunabilir yani. Bir tane buğdayla ilgili depomuz var. Tüm alanlardan bir tane depomuz var. Bu güzel bir şey. Tamam. Bu elemanlar da buraya yerleşmeye devam etsinler.
Şehrimizde yeterince yer var bu arada. Ama ben şeyi bekliyorum. Şu üçüncü seviyeyi atlayıp sanayideki şuradaki tavuk zımbırtısını koymayı düşünüyorum. Şeyi de göremiyoruz ki şimdi. Ne zaman bu da üçte açılıyor. Hmm. Doğal kaynakları da göremiyoruz. Ama olsun. Burayı epey kirlettik. Şöyle. Bu ne ya? Yani ot galiba. Burası bayağı sığ, sığ imiş. Ama olsun. Burada ne var ne yok. Ne olmuş? Altı yok diyecektim, gelmiş. Geldi şimdi. Tamam. Bizim başka şu anda yapabileceğimiz ne var diye bir düşünüyorum. Şu anda yapacağımız aslında pek bir şey yok. Şu üst tarafı biraz doldurmak lazım. Orayı doldurmak için şöyle birazcık buraya doğru genişleyelim. Zaten böyle genişledikçe, e, şu kenarları da aldıkça buraları da doldururuz. Gidebildiğimiz yere kadar gidelim ama şu ortadan bir. Sonra şu küçük yollardan alıp çekelim şöyle. Tamam. Şöyle çekebildiğimiz kadar. Zaten uzatacağız burayı ilerledikçe. Şimdi dört tane bırakıyorduk. Hop, bir kayıt alıyor oyunumuz, alsın tabi. dört tane boşluk bırakıp şöyle yapıyorduk. Şu şekilde yapalım. Sonra bir dört tane daha boşluk. Oy, tam denk geldi, çok güzel. Buraya kadar çekebiliriz bunu. Bunu da böyle çektik. Tamam. Ee, daha genişledikçe, şu kenarları aldıkça böyle uzatmaya devam ederiz. Şu yoldan tekrar şuradan bir giriş yaparız. Zaten karşıya da geçeriz. Şu tren yolu galiba. Evet. Bunu da alttan veya üstten bir şekilde hallederiz. Ama bunun sonu yokmuş ki. Niye öyle? Buradan geliyor ama neticede değil mi? Evet. Güzel. Yerleşim yerlerini koymaya devam edelim. Dur, şuradaki boşluğu bir dolduralım önce. Zaman yavaş aktığı için biraz yavaş ilerliyorlar ama olsun. Önemli değil. Bir durduralım ufaktan. Şuraya koymaya devam edelim. Buraya yerleşmek isteyenler de buralara yerleşsinler. Yine ben arka tarafına da koyacağım. Tamam.
Tüm e, hava kirliliğimiz bu tarafa doğru geliyor. Bu da demek oluyor ki buralara yerleşim yeri yapamayacağız. Aslında çok da büyük bir toprak parçası var bu tarafta. Belki ileride bu sanayiyi taşırız şu köşelere bir yerlere. Şimdi şurayı bir trafik var gibi, niye öyle acaba? Neden trafik var gibi abi? Şimdi burası giriş için yaptığımız yerde değil mi? Evet. Sorun değil ama herhalde ya. Bu arada biz burayı bir düzel şey yapalım. Şunu da güncelleyelim. Böyle olacak gibi değil çünkü. Bunun sağına soluna da ot koyalım da park etmesinler. Buna da koyalım. Tamam. Cenaze arabası. He, bizim var gerçi. Tamam, sorun değil. Lise koymak istemiyorum. Bizim öğrenci sayımız kaç oldu? altmış beş oldu. Bu arada bunların isimlerini falan belirlemedik. Aklınızda bir fikir varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Mikrofon ayarımı bir değiştirdim. Ee, umarım sizi rahatsız etmez, gürültü falan gelmez. Bilmiyorum, emin değilim. Denedim ama iyi gibi geldi bana. Uzunca bir süre deneyimleyemediğim için bir şey diyemeyeceğim. Artık bu videoyla göreceğiz onu. Her, artık her videoda, her bölümde bunu söylemekten bıktım ama yapacak bir şey yok. Acemilik böyle bir şey. Bu arada şunu bir ikiye alalım. Biraz hızlı, e, yerleşelim. Bizim yine şeye ihtiyacımız var. Şuraya da koyalım bir tane ya. Buradaki adamlar da satın alsınlar. Bir de buraya ne yaptı bu? Yiyecek, güzel. Güzel. Şöyle. Nüfusumuz hızla artıyor. Gayet iyi. Paramız çok düşüyor da yapacak bir şey yok. Bu kadar. Ha bak, artıya da çıktı gerçi. Böyle bir artıyor bir düşüyor gibi bir şey herhalde paramız. Çok dikkat etmedim, kontrol etmedim. Buradaki birikmiyor. Bu da güzel. Bir şeyler geliyor. Ne geliyor? Geçen bölüm dönen kamyonlardan olmayın abi, gidin. Gerçi o zaman şey yapmıştık. Kırmıştık binayı da o yüzden geri dönmüşlerdi. Ama yine de saçma yani. Buradan niye dönüyorsun abi? Dönüş mü var burada? Kömür santralimizde on altı ton kömür varmış. on beş ton oldu. Tamam. Önemli değil. İyi çalışıyor demek. Bu arada satıyor muyuz hala? on yedi megawatt satıyoruz. Güzel. Bizim sağlık durumumuz da iyidir umarım.
Hmm, bakalım. Biraz daha genişlemeye devam ediyoruz. Evlerden koyalım şöyle. Ama şöyle yapsam nasıl olur acaba? Neyse şöyle bir koyayım. Bakalım ne olacak. Hop pardon. Şöyle yapsam acaba nereye dönük olur? üç tane buraya dönük oldu. Olsun be. Buraya ne olacak? Neyse olsun, önemli değil. Burada biraz düzen bozuk gözükecek de olsun. Bir şey olmaz. Tamam. Şunlardan devam edelim. Şöyle yapmaya. Bence şu cadde mesela çok güzel gözüküyor. Bakalım mı şöyle bir? Gayet güzel gözüküyor caddemiz. Şurada sağlık ocağımız var. Artık hastane. <laughs> Adını hastane koyduk. Arkada büyük binalar var. Gayet güzel, tatlış. Küçük bir kasaba gibi. Ee, buralara bir şey koymadık. Şundan koymadık. Birkaç tane şuraya atalım. Şöyle yapsam ne olur? İki tane büyük çıktı. Burası yiyecek şeysiydi. Başka bir yere koyduk mu bundan? Koymadık. Tamam. Şurası da boş kalmış aslında. Burayı bunlarla mı yapsam yoksa şunlardan mı atsam bilemedim. Ama küçükten atalım ya. Çok ayarsız koymuşum bir de. Dur, bu değil, bu değil, bu değil. Şundan. Hadi dikine çık be kardeşim. Şöyle dikine çık. Şöyle dikine hadi. Ha gayret. Yapabilirsin. Şey düştü ya biraz, ondan gel, gelivermiyor hızlı hızlı. Yani şey yapalım, sanayi alanı yapalım. Bak nasıl geliyorlar hemen. Şuraya da yapalım. Depo varsa depo yıkacağım bu arada. Burada var mı depo abi? Var. Taş deposu var. Taş depomuz yoktu ama bizim. Metalor depomuz da yoktu. Neyse hadi hepsinden bir depo bulunsun ya. Buraya bir şey gelmedi ama burası da depo olacak büyük ihtimalle, yıkayayım o yüzden. Tamam. Şimdi biraz artar. Şurayı yine yıkalım. Şu dik bir şey çıkarsa çok iyi olur. Normalde böyle bir şey olduğunda şöyle küçük yoldan atınca, şöyle atınca olmuyor ama zaten tek bloğa olmuyor bu binalar. Böyle incecik uzunca olmuyor buradakiler gibi.
Olsun, çok da önemli değil. Bekleriz birazcık. Şurada ne oldu mesela? Tekstil güzel. Araç güzel. Şehir büyüyor. Bin nüfusa yaklaştık. Seviyeyi de atlayacağız, az kaldı. Bizim iş sorunumuz var mı? İşçi sorunumuz ya da bakalım hemen bir. Açık pozisyon seksen dört. Güzel. Kötü değil yani. İnsanlar gelir yavaş yavaş. Şuraya tekrar bakalım. Bunlar inşa olsun da öyle bakalım. Şeyimiz olsa, şu ulaşım zımbırtımız açılsa şuradan buraya bir otobüs hattı çekebiliriz. Gerçi o da çok şey olabilir. Ee, gelirimiz zaten düşük. Çok fazla gidere sebep olabilir. Parkımız falan da açılmadı ve biz buralara park koyacak bir yer bırakmadık. Sana bir şey diyeyim mi? Şurayı boşaltalım. Buraya park koyarız ileride. Zaten yeni yapıyorlar ya evi, dur. Öyle yapalım biz. Yoksa park koyacak yerimiz yok. Bir tane buraya koyarız. Bir bunun yanına koyarız. Falan filan. Şu aralarda biraz bırakalım park koymak için yer. Israrla ticari bölge istiyorlar da. Şu yolun burasına park koysak. Şöyle bir ticari bölge oluşturalım bakalım ne olacak. Yeni açıldı. Neresi? Burası. Evet, şimdi tekrar bakalım. Yine burası depo bu arada. İstemiyorum abi. Depo olmasın. Üretim yapalım. Petrokimya ile ilgili bir depomuz var. Tamam, o kalabilir. Burası da tahıl deposu galiba. Onu da yıkıyorum. Gerek yok. Depo istemiyoruz. Yine buraya kereste deposu koydu bu değil mi ya? Cık. Allah'ım ya. Abicim biraz üretim. Bu arada, bu arada, bu arada hemen bir şey yapmak istiyorum. Biz bir yere şey yapalım. Nereye yapsak acaba ama onu düşünüyorum. Şuraları iyi mi ki? Şuraya yapalım ya. Ee, neydi bu? Ormancılık için, ormancılık sanayisi için şuraya bir ağaçlandırma yapalım ki o zamana kadar büyüsün. Böyle sık sık ağaç dikelim, ekelim. Ha, biraz bundan, biraz şundan karışık olsun. Ortaya karışık. Bunlar büyüsün. Ee, sanayi zımbırtımız açılınca buraya ormancılıkla ilgili bir şey yaparız.
Linden. Bundan da koyalım. Çam koyalım ama genelde. Boş yer kalmasın abi. Doldurun. Tamam. Bu kısım güzel oldu. Tamam, devam ettirebiliriz. Daha boş gayet. Kullanılmıyor da çok sık. Çok az kaldı da. Çok da az kalmamış gerçi. Üçüncü seviyeye bir atlasak. Abi sen niye döndün mesela? Ha, depoyu yine yıktık biz. Ondan döndü değil mi bu? Allah'ım. Buraya ne yapıyordu? Burada ne var acaba? <clears throat> Ha gayret. Bu arada şehrimizin ismi e, Türkçe mod varken açtığımız için şehri otomatik olarak Sarıçam yaptı. Güzel bir şehir ismi öneriniz olursa belki değiştirebiliriz. Fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Hadi az kaldı. Şu okulun arkasına park falan yapabiliriz. O yüzden şimdilik burayı da doldurmuyorum. Ee, şu yerleşim yeri talebimizi birazcık sönümleyelim. Buraya park koyacağız. Buraya park koyacağız. Buraya koyabiliriz. Burada biraz boşluk bırakalım. Şöyle durdurayım ben bir. Durdurmayayım. Niye durduruyorsam gerçi. Bir de şuraya yap. Tamam. Şundan da uzatalım birazcık. Sanayi talebimiz az ama olsun, birazcık karşılayabiliriz. Ne oldu buraya? Bir şey olmadı. Hadi. Ha gayret. Bu neydi bakalım? Metal falan. Tamam. Orası da üretim yeri oldu. Depoymuş. Taş deposu. Burası da üretim yeri. Güzel. Hmm, şimdi ben bunu buraya doğru büyütsem. Seviye atladıktan sonra tavuk için bir alan kalmaz. Şimdilik bir kalsın o köşe. Ya da tavuk için şurayı da kullanabiliriz belki, bilemedim. Neyse bir dursun bakalım ya. Seviye atlayana kadar idare edelim birazcık. Sonrasına bakarız.
Hala yerleşim yeri talebimiz var. Biraz daha bina yapalım. Şu ana yolun etrafına yapmasak iyi olabilir. Şuraya doğru yapalım. Doldurun abi. Hayır ya, yanlış evden koymuşum, pardon arkadaşlar. Sizi bir alalım oradan. Yanlış şey koymuşum. Şundan olacaktı. Ben de diyorum niye yapmıyorlar? Hem talep var hem ev yapmıyorlar diyordum ki meğer yanlış şey koymuşuz. Şuraya da bir tane koyalım. Ha gayret, çok az kaldı. Yerleşim yeri için bu dolu mu acaba buraları? Dolar ya. Ne açılıyormuş bir de ona bakalım. Nereden bakıyorduk? Bunu doldurduk. Şuradan bakıyoruz. Para veriyorlar. Şey, sanayi ile ilgili hem hayvancılık hem de taş madeni yapabiliyoruz. Sonunda itfaiye yapabileceğiz. Yine karakol falan da koyabileceğiz galiba. Bakalım. He, karakolu nereye koyacağız biz? Şuraya da karakol atarız. İtfaiye binasını şuraya bir yere atarız ki şuraya sanayiye de gitsin gelsin falan. Şu üst tarafın ticari alan şeyini yapalım diyordum ki seviye atladık. Dur. Hemen şuraya bir şöyle küçük bir yer bırakayım. Tamam, şimdi hemen karakolumuzu koyalım. Karakol da epey büyükmüş ha. Karakolu nereye koysak okulun arkasına olmaz bir kere. Kötü olur. Şuraya koyalım ya. Burası iyidir, ana yolun yanı. Sonra bir tane de itfaiye istasyonu. Şuraya koyalım. Sanayi de gitsin gelsin. Bir şeyler açıldı. Heh, tamam. Ay bu ne? Abi baştan söylesene yavrum, buraya şehir kurma, burası tarım alanı diye baştan niye söylemiyorsun? Bu oyunun da işte bak bu özelliği. Abi söylesene baştan, niye gizliyorsun ki bana bu doğal kaynakları sen? Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Şuraya bir tane bundan koyalım. Başka alanlara artık tarım yaparız. Başka alanlarda yaparız tarımı.
Hmm, şöyle yolun kenarından burayı hayvancılık için belirleyelim. Bir de bir ufak dokunuş daha. Şunu kaldır abi, şöyle köşesi böyle olsun. Sim kartı gibi oldu biraz ama. Tamam. Evet, yeni çiftliğimiz de hayırlı uğurlu olsun. Saçma bir isimle geldi. Bu ne? Ahır. Güzel. Bu ne, bir şey açıldı, bir de bölge belirtebiliyoruz. Tamam. Evet, çiftliğimizi koyduk. İtfaiye binamızı koyduk. Karakolumuzu koyduk. Başka yapmamız gereken bir şey var mı? Başka ne açılıyordu? Hemen ona da bakalım. Taş madeni açılıyor da buraya bir yere yapmasak iyi olur. Şöyle tam dik yerlere yapsak daha hoş gözükebilir. O yüzden şimdilik yapmayalım. Bu arada servis zımbırtılarımızı görebiliriz. Nereye ne kadar harcadığımızı. Vergilerimiz iyi. Şu an artıdayız. Bu güzel. Üretimi nereden görüyorduk ya? He, daha göremiyoruz onu. Tamam, olsun. Neyse. Hızımızı da yavaşlatalım. Bu bölümlükte bu kadar olsun. Ee, önerilerinizi, fikirlerinizi bekliyorum. Şöyle yapsan daha iyi olur dediğiniz yerler varsa belirtebilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.